Bir hücum oyuncusu takımın en önemli görev oyuncularından biridir. Herkesin hayalinin gol atmak olduğu yerde en çok görev düşen oyuncular hücumcular oluyor. 21 takımın 42 haftanın bulunduğu Süper Lig'in 2020-2021 sezonunda hem takım sayısı fazla olduğu için hem de takımlar ekstra başarılı olmak istediği için hücum bölgelerini gayet iyi bir şekilde takviyeler yaparak güçlendirdiler. Kimi az para harcadı, kimi çok yatırım yaptı. Kiminin de çok beklentisi olmayan oyuncuları patlama yaparak zirveye oturdu. Bu videoda Süper Lig'in bu sezonki hücum oyuncuları arasında en çok etkin ve gol katkısı bakımından da iyi seviyede olanlardan bahsedeceğiz. Listeyi herhangi bir sıralamaya göre değil de karışık yaptık. Videoyu beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın. İlk olarak Cyle Larin'den başlamak istiyorum. 2018 yılında Türkiye'ye geldiğinde bu sezon başına kadar olduğu gibi kimsenin ondan çok beklentisi yoktu. Sergen Hoca'nın gelişiyle bu sezonun oyuncu eksikliğiyle kendisini öne çıkartmayı başardı. Hızıyla ve kanat forvet göreviyle Sergen Hoca'nın bir numaralı oyuncularından biri oldu. Attığı gollerin hiçbirini de penaltıdan atmadığı için ekstra bir oyuncu oluyor. Tabi Ghezzal'ın gelmesi de en çok onun işine yaradı. Sezon başında eski kulübü Malatyaspor'a kaptan olarak geri dönen Adem Büyük, Süper Lig'deki tecrübesiyle iyi forvetlerden biri olmaya devam ediyor. Tekniği ve oyun içinde nerede görev gelirse oynayabiliyor oluşu önemli detaylardan biri onun için. Bu sezon 13 gol 2 asistlik bir performansıyla da Euro 2021 için Cenk Tosun'un da eksikliğinde kendisine milli takımda yer bulabilir. Ersun Hoca gelmeden önce kanatta, geldikten sonra ise daha çok forvette görev yapan Gökdeniz, gelecek vadeden hızlı, etkili bir oyuncu oldu. Türkiye'de oynayan genç oyuncular arasında en büyük patlamayı yapmasını beklediğim bir oyuncudur kendisi. Sakatlığı sebebiyle sezonu kapatmış olsa da 19 yaşındaki genç oyuncunun Süper Lig'de 6 gol atması gayet iyi seviye. Enner Valencia'ya geldiğimizde ise sezon başında bonservissiz olarak takıma katılıp yedek bir oyuncu düşüncesiyle alındığını görüyoruz. Fenerbahçe'nin hücumdaki oyuncularının kötü gidişatından faydalanıp ön baskısıyla gerçekten iş yapan Valencia, geçmişte Premier Lig'de oynamasının da verdiği tecrübeyle nerede ne zaman olacağını biliyor. Bu sayede Fenerbahçe'nin en etkin hücum oyuncusu oldu. Devre arasında takıma katılan Mısırlı golcü Mustafa Muhammed henüz 23 yaşında olan, daha önce büyük takımda oynamayan bir oyuncuydu. Kafa vuruşlarının, bitiriciliğinin ve pozisyon bilgisinin iyi olmasının verdiği güvenle çok iyi iş çıkarttı. Sezon başında böyle bir forvetle başlansaydı Galatasaray şu anda farklı bir yerlerde olabilirdi. Oyuncu biraz daha tecrübelenirse çok iyi bir transfere imza atarak kulübüne katkı sağlayabilir.
Aaron Boupendza gelmeden önce kimse onun varlığından haberdar bile değildi. Zaten 24 yaşındaki oyuncu gelene kadar kariyerinde toplamda 19 golü varken sadece bu sezon yaptıklarıyla gol krallığının en büyük adaylarından biri. Gayet güçlü ve hızlı olan Gabonlu uzaktan olsun yakından olsun affetmiyor. Savunma arkasına yaptığı koşular da çok iyi seviyede. Mutlaka daha iyi bir takıma transfer yapacaktır. Kariyerinde Leicester City, Bournemouth, Leeds United gibi Premier Lig takımlarında tecrübelenip 33 yaşına kadar gelen Max Gradel, pozisyon bilgisi iyi, akıllı ve gerçekten zeki bir oyuncu. Sivasspor'un bu sene yaptığı en iyi transfer de kendisi oluyor. Sadece bir maç kaçıran oyuncu asist krallığı yarışında da Ghezzal'ın arkasında bulunuyor. Ekuban da hücumun her bölgesinde nerede görev verilirse verilsin oynayabilen hızlı, teknik ve etkili bir oyuncu. Abdullah Hoca'nın en güvendiği isimlerden biri oldu. Trabzonspor'da bu sezon skor katkısı da gayet iyi seviyede. Hem kendi performansını hem de takımın performansını yükseltmeyi başarıyor. Sezon başında 550 bin euro gibi makul bir ücrete alınan Davidson, Alanya'nın bu sezonki çıkışında iyi bir etki yaratıyor. Oyun bilgisi iyi seviyede olduğu için gol katkısı da yüksek oldu. Rachid Ghezzal, Beşiktaş'ın bu sezon şampiyonluk yolundaki en önemli oyuncusu. Gariptir ki Ghezzal'ın transferi, transfer için gerekli olan belgelerin son anda Türkiye Futbol Federasyonu'na motorla götürülerek yapılmasıyla olmuştu. Beşiktaş'ın her hücumunda topu ayağına mutlaka değen, çok teknik, çok zeki, üst düzey bir oyuncu. Asist katkısıyla Beşiktaş'a çok etki yaptı. Yaz transfer döneminde bedelsiz olarak İngiltere'den getirilen Mame Diouf, Süper Lig'de forvetler arasında sırtı dönük olarak en iyi şekilde oynayan oyuncu şu anda. Sadece gol atmıyor, attırıyor da. Dünya futbolundan örnek vermek gerekirse oyun stili Olivier Giroud'a çok benziyor. Tekniği çok iyi olan Anthony Nwakaeme çok hızlı bir oyuncu olmamasına rağmen basitçe adam geçebiliyor. Klasla bir oyuncu aynı zamanda. Takımdaki rolü, güçlü oluşu, bitiriciliği de onu Süper Lig'in en iyi oyuncularından biri yapıyor. Hugo Rodallega yaptığı 3 asist ve attığı 14 golle Denizlispor'u ligde tutmaya çalışsa da takım tatsız şekilde puan kayıpları yaşadı. Rodallega yıllardır Süper Lig'de oynayan, bu ligi bilen, teknik ve bitiriciliği iyi olan bir oyuncudur. Süper Lig kulüpleri için çok iyi forvet görevi görüyor. Şu anda kariyer zirvesini yaşayan Halil Akbunar, hızlı ve akıllı oyunuyla ilk defa milli takıma kadar yükseldi. Yaptığı başarılı işlerin meyvesini almaya her geçen gün devam ediyor. Gelecek yabancı kısıtlamasıyla ligimizdeki bütün büyük takımlar Halil'i almak için uğraşacaktır.
Galatasaray'ın kısıtlı kadrosunda Kerem Aktürkoğlu'na uygun yer ilk başlarda pek yoktu. Eline gelen fırsatları iyi değerlendirdi. Genç yaşı olsun, fırsatçılığı olsun, Kerem'i öne çıkartan şeylerdir. Performansında devamlılık sağlayabilirse, ki umarım sağlayabilir, Süper Lig'in en iyi kanatlarından biri olmaya adaydır. Sezon başında geldiği Ankaragücü takım olarak kötü bir sezon geçiriyor olsa da Börven bu takımın umutlarını kümede kalmak için yeşertmeyi başardı. Tam bir Anadolu takımının büyük topçusu desek yanlış olmaz herhalde. Börven'e söylediğim şeyler Paintsil için de geçerli. Gelecek vadeden hızlı bir oyuncu. Bitiriciliği her ne kadar kötü olsa da Ankaragücü'nde 10 gol barajını geçmeyi başardı. Genk'ten kiralanan kanat oyuncusu yıllardır futbol menajer oyununda bir wonderkid olmasa da iyi patlama yapanlar arasında yer alıyor. Sakatlık problemleri nedeniyle eksik maçları olmasına rağmen bitiriciliği, kuvveti ve komple santrafor tipiyle Alanyaspor'un en etkili isimlerinden biridir Babacar. Özellikle Alanya'nın oyun tipinde her bölgede görev alan bir oyuncu olduğu için takım oyununa ekstra katkı sağlıyor. Dimitris Pelkas aslında bir ofansif orta saha. Fenerbahçe'deki kadro bolluğundan dolayı sadece 11 maç kadar istediği mevkide oynayabildi. Ondan beklentiler çok yüksek değildi ama fiyat performans olarak bakılınca Pelkas, Fenerbahçe'nin en iyi transferlerinden biri oldu. Süper Lig'deki en hızlı karar verebilen oyunculardan da biri aynı zamanda. Yaratıcı özelliği ve skor katkısıyla da Fenerbahçe'yi yarışta tutuyor. Bir proje takımı olan Karagümrük'te 1,5 yıldır oynayan Alessandao, kanat bölgesindeki hızlı oyunuyla potansiyelini fazlasıyla ortaya koyuyor. Fransa'dan Lille 1-2 maçta izlemeye bile gelmişti. Ayrıca düşük maliyetli olması da bir avantaj. Muhammed Demir ne uzun boylu ne de hızlı. Süper Lig'in iyi takımlarında forma giymiş, bitiriciliği iyi olan iyi bir santrafor. Gösterdiği performansa da Cenk Tosun'un yokluğunda bu sezon Adem Büyük'le beraber milli takım için aday olan forvetlerden biri. Geçmişte Galatasaray tecrübesi de bulunan Emrah Başsan büyük takımda pek etkili olamamıştı. Anadolu takımlarındaysa çok iyi performans gösteriyor. Beşiktaş'ta Ghezzal neyse Erzurumspor'da da Emrah aynı şey. Kısacası Emrah için fakir Ghezzal'ı diyebiliriz. Vincent Aboubakar da sezona sakatlık tehlikeleriyle başlamıştı. Porto'daki sıkıntılı döneminden arınarak Beşiktaş'a geldi. Bitiriciliği, savaşçılığı ve Süper Lig'i tanıması sayesinde de bir önceki sefer olduğu gibi yine fark yaratmayı başarıyor. Süper Lig'in enleri konseptinde birinci bölümümüz olan hücum oyuncularının sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.